2014 yılında Amerika Birleşik Devletleri ekonomik bir çöküş yaşadı ve Amerika'nın yeni kurucu babaları adlı totaliter bir siyasi parti yönetimi ele geçirdi. Başkan, destekçilerinin yardımıyla Arınma Gecesi olarak bilinen yeni bir kanun çıkardı. Bu kanuna göre her yıl bir kez 12 gece saati boyunca tüm suçlar yasal hale geliyordu. Acil servisler hizmet vermiyor, seviye 10 hükümet yetkililerine zarar verilemiyor ve roket atar gibi 4. sınıf üstü silahlar yasaklanıyordu. Bunun dışında her şey serbestti, cinayet dahil. Arınma Gecesi, insanların içlerindeki en karanlık dürtüleri dışa vurmalarına ve yılın geri kalanında daha sakin bir hayat sürmelerine olanak tanıyordu. Bu yüzden, 1-2022 yılına gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri neredeyse suçsuz bir ülke haline gelmiş ve işsizlik oranı %1'e düşmüştü. 1-2022 yılındaki arınma günü, James arabayla eve dönerken telefonda satışlarını tamamlıyordu. Arınma için özel olarak tasarlanmış güvenlik sistemleri satıyordu ve bu sayede çok para kazanarak Los Angeles'ta lüks ve korunaklı bir sitede yaşamaya başlamıştı. Arabasında mavi çiçekler bulunuyordu ve komşularının birçoğu bahçelerine de aynı çiçeklerden koymuştu. Bu çiçekler, arınma yasasına destek simgesiydi. James, arınma başlamadan bir saat önce eve geldi. Eşi Mary, kızlarının bütün gün odasında somurttuğunu çünkü ailesinin onu daha büyük bir erkekle çıkmasına izin vermediğini söyledi. James ise onun bu durumu aşması gerektiğini düşünüyordu. O sırada odasında olan Zoe, gizlice erkek arkadaşı Henry ile zaman geçiriyordu. Babasının eve geldiğini duyunca Henry balkondan gizlice çıkmaya zorladı. Dışarı baktıklarında bir komşularının o gece için pala bilediğini fark ettiler. Mary, James'in getirdiği çiçekleri bahçeye koymak için dışarı çıktığında komşusu Grace ile karşılaştı. Grace, Mary'nin evinin yeni kısmını beğendiğini söyledi ve bunun, mahalledeki herkesin James'ten güvenlik sistemi satın alması sayesinde olduğunu belirtti. Ayrıca önceki yılların aksine bu kez parti vermeyeceğini söyledi. Mary içeri geri döndüğünde peşinde bir şey olduğunu hissetti ancak bunun oğlu Charlie'nin kontrol ettiği tuhaf bir oyuncak olduğunu fark etti. Charlie, duvarın içindeki özel bir bölmeye saklanmayı seviyor ve oyuncağıyla oynuyordu. Charlie dışarı çıktığında oyuncağına gece görüşü eklediğini ve motorunu sessiz hale getirdiğini açıkladı. Aile akşam yemeğinde bir araya geldi ancak Charlie, arınmanın başlamasına sadece 5 dakika kaldığını fark edince ortam gerildi. James hızla güvenlik kameralarını açtı ve iki silahlı komşunun av için hazırlandığını gördü. Bu duruma şaşırdı çünkü bu iki kişinin birbirleriyle hiç anlaşamadığını biliyordu. Ayrıca Grace'in evinde parti verildiğini fark etti, yani Grace, Mary'e yalan söylemiş ve onu davet etmemişti. James kasasından bir silah aldıktan sonra tüm kapı ve pencereleri kilitleyen güvenlik modunu aktif hale getirdi. Televizyonda acil yayın sistemi açıldı ve arınmanın başladığı duyurulup kurallar hatırlatıldı. Mahallede sirenler çaldığında Zoe odasına koştu ancak Henry aniden onu yatağa yatırdı. Henry, arınma gecesi başlamadan gizlice eve geri dönmüştü. Zoe onunla birlikte olmak istedi ancak Henry onu durdurdu ve asıl amacının James ile konuşmak olduğunu söyledi. Gece devam ederken, James televizyondan arınmanın kanlı sonuçlarını izlerken evrak işleriyle meşguldü. Charlie ise oyuncağıyla oynuyordu ama televizyondaki şiddet içerikli görüntülerden rahatsız olmuştu. Mary, silah sesleri duyduğunda endişelendi ancak kameralarda hiçbir şey görünmüyordu. James ona bunun normal olduğunu söyledi. Birkaç dakika sonra Charlie, oyuncağının kamerasıyla dışarıyı kontrol ederken sokakta koşan birini fark etti. Hemen ekranlara yaklaşıp yaralı adamın yardım için yalvardığını duydu. Uzakta silah sesleri yankılanırken Charlie, geçici olarak güvenlik sistemini devre dışı bıraktı ve ön kapıyı açarak yaralı adamı içeri aldı. James, güvenlik sistemindeki değişikliği fark edince hemen tekrar kilitleme modunu aktif hale getirdi.
Kapı kapanmaya başladı ancak yaralı adam son anda içeri kaymayı başardı. James ve Mary yabancıyı gördüğünde, James hemen silahını hazırladı. Aynı anda Henry merdivenlerden indi ve James'e silah doğrulttu. Ancak Mary bunu fark edip kocasını uyardı. James ve Henry aynı anda ateş etti ancak James yaralanmadı. Henry ise yaralandı ve Zoe onu odasına geri götürdü. Henry aşırı kan kaybediyordu ve Zoe ne yapacağını bilmiyordu. Bu sırada James, yaralının kaybolduğunu fark ederek Charlie'yi azarladı. Ardından ailesini güvenli odaya götürüp sakladıktan sonra Zoe'yi aramaya çıktı. Kızının odasına girdiğinde Henry'nin ölü olduğunu gördü. Koridorda ise yaralı adam gizlice hareket ediyordu. O sırada Mary, Zoe'nin kendisini çağırdığını duyarak odadan çıktı. Zoe erkek arkadaşının ölümü yüzünden şoktaydı ve onun niyetini daha önce bilmediğine yemin ediyordu. Mary daha bir şey diyemeden, Zoe utanç içinde kaçıp saklandı. Tam o anda, ellerinde çeşitli silahlar olan maskeli gençlerden oluşan bir grup, bahçeye girdi. Kapı ziline bastıklarında, Charlie ve ailesi ekranlardan kontrol etti ve çetenin liderinin ön kamerada maskesini çıkardığını gördü. İçinde bulunduğumuz 2014 yılında, Amerika Birleşik Devletleri büyük bir ekonomik çöküş yaşar ve bunun sonucunda, Amerika'nın yeni kurucu babaları adlı totaliter bir siyasi parti hükümeti ele geçirir. Başkan, takipçilerinin desteğiyle Arınma Gecesi olarak bilinen yeni bir yasa çıkarır. Bu yasa, yılda bir kez 12 saat boyunca tüm suçların yasal olmasına izin verir. Acil servisler hizmet vermez, seviye 10 hükümet yetkililerine zarar verilemez ve roket atar gibi 4. sınıfın üzerindeki silahlar yasaktır. Bunun dışında her şey, cinayet de dahil olmak üzere serbesttir. Arınma Gecesi, insanların en karanlık dürtülerini dışa vurmasına olanak tanır ve yılın geri kalanında daha sakin bir yaşam sürmelerini sağlar. Bu nedenle, 2022 yılına gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri'nde neredeyse hiç suç işlenmez hale gelir ve işsizlik oranı %1'e düşer. 2022 yılındaki arınma gecesi günü, James, telefon görüşmeleri yaparak satışlarını tamamlarken evine doğru yol alır. Özellikle arınma gecesi için tasarlanmış güvenlik sistemleri satmaktadır ve bu iş sayesinde Los Angeles'ta lüks, güvenlikli bir toplulukta yaşayacak kadar para kazanır. Arabasında mavi çiçekler vardır ve komşularının birçoğunun bahçesinde de bu çiçeklerden bulunur. Mavi çiçekler, arınma yasasına olan desteğin bir sembolüdür. James, arınma başlamadan bir saat önce eve varır. Eşi Mary, ona kızlarının bütün gün odasında somurtarak vakit geçirdiğini, çünkü ailesinin onu kendisinden yaşça büyük bir erkekle çıkmasına izin vermediğini söyler. James, kızlarının bunu aşması gerektiğini düşünür. Odasında Zoe, gizlice erkek arkadaşı Henry ile vakit geçirmektedir. Babasının eve geldiğini duyduğunda, Henry'nin balkondan kaçmasını sağlar. O sırada komşularından birinin geceye hazırlık olarak bir pala bilemekte olduğunu fark ederler. Mary, James'in getirdiği çiçekleri bahçeye yerleştirmek için dışarı çıkar ve komşusu Grace yanına gelir. Grace, Mary'nin evine yaptığı yeni eklemeyi över ve bunu James'ten satın aldıkları güvenlik sistemleri sayesinde karşılayabildiğini söyler. Ayrıca, önceki yılların aksine bu gece bir parti düzenlemeyeceğini belirtir. Mary, içeri döndüğünde onu bir şeyin takip ettiğini hisseder ama bu sadece oğlu Charlie'nin kontrol ettiği tuhaf bir oyuncaktır. Charlie, dolabın duvarında saklanmayı sevdiği özel bir alan yapmıştır. Dışarı çıktığında, oyuncakta gece görüşü ve sessiz çalışmasını sağlayan bir yalıtım sistemi eklediğini açıklar. Akşam yemeği sırasında aile vakit geçirirken Charlie, arınma gecesine yalnızca 5 dakika kaldığını fark eder. James, hızla güvenlik kameralarını açar ve avlanmaya hazır silahlı iki komşusunu görür. Bu durum onu şaşırtır çünkü bu iki adamın aslında arkadaş olmadığını bilir. Ayrıca Grace'in parti verdiğini görür, bu da Grace'in Mary'e yalan söyleyerek onu davet etmediğini gösterir. James, kasasından bir silah alarak güvenlik modunu etkinleştirir ve tüm kapılar ile pencereleri kilitler. Televizyonda acil durum yayını başlar ve arınma gecesinin başladığını duyurarak kuralları hatırlatır.
Mahallede sirenler çaldığında Zoe odasına koşar ama odaya girdiğinde Henry tarafından yatağa yatırılır. Henry, akşam yemeği sırasında gizlice içeri girmiştir. Zoe onunla birlikte olmak ister ancak Henry onu durdurarak buraya James ile yüzleşmeye geldiğini söyler. Aile, gece boyunca kendini meşgul etmeye çalışır. James, televizyonu izlerken bazı evrak işlerini halleder ve arınmanın vahşi sonuçlarına şahit olur. Charlie, uzaktan kumandalı oyuncağıyla oynarken televizyondaki kanlı görüntülerden rahatsız olur. Mary, mahalleden silah sesleri duyduğunda endişelenir ama James, kameralarda hiçbir şey olmadığını söyleyerek onu rahatlatmaya çalışır. Birkaç dakika sonra Charlie, oyuncak kamerasıyla dışarıyı incelerken sokakta koşan birini fark eder. Ekranlara yaklaşarak adamın yaralı olduğunu ve yardım için yalvardığını duyar. Uzakta silah sesleri duyulurken Charlie, güvenlik sistemini geçici olarak devre dışı bırakır ve kapıyı açarak yaralı adamı içeri alır. James durumu fark eder ve hemen güvenlik modunu yeniden etkinleştirir. Kapı kapanmaya başlarken adam son anda içeri kayarak kendini içeri atar. James ve Mary yabancıyı görünce James silahını hazırlar. Tam o sırada Henry merdivenlerden aşağı iner ve James'e silah doğrultur ama Mary onu görerek kocasını uyarır. Henry ve James aynı anda ateş eder ancak James yara almazken Henry vurulur. Zoe, yaralı Henry'yi odasına götürmek zorunda kalır. Henry ağır kan kaybederken Zoe ona nasıl yardım edeceğini bilemez. Bu sırada James, yabancının ortadan kaybolduğunu fark eder ve Charlie'yi içeri aldığı için azarlar. Charlie ve Mary'i güvenli bir odaya götürdükten sonra Zoe'yi aramaya çıkar ve onu odasında Henry'nin cesediyle karşılaşmış halde bulur. Koridorda yabancı sessizce ilerlemektedir. Aniden Zoe'nin annesini çağırdığını duyan Mary, hızla odadan çıkar. Zoe, erkek arkadaşının ölümünden dolayı şok olmuştur ve niyetini bilmediğini söyleyerek kendini suçlar. Mary ona yardım etmeye çalışırken Zoe utanç içinde kaçar. Tam o sırada bahçeye silahlı, maskeli gençlerden oluşan bir grup gelir. Kapı zilini çaldıklarında Charlie ve ailesi kameraları kontrol eder. Ekranda çete lideri maskesini çıkararak doğrudan kameraya bakmaktadır. Sonra James, Charlie'yi farklı bir odaya yeni bir silahla saklar. Bu sırada Zoe bir yatağın altına saklanır ve birinin odaya girdiğini görür. Adam onu bulamadan önce lider onu çağırır, duvarda asılı Zoe'nin fotoğrafını gösterir ve onu kendisi için saklamasını söyler. Alt katta, James aniden başka bir çete üyesiyle karşılaşır ve hızla onu vurur. Ardından ateş açtığında kurşunlardan kaçan bir çiftle karşılaşır. Adam, James'e ulaşarak onu duvara yapıştırmayı başarır ancak James yumruk atarak onu geri iter. Sonra kızın balta saldırılarından kaçmak zorunda kalır ancak bu dikkat dağıtıcı an adamın toparlanması için yeterlidir. Adam tekrar James'in üzerine atlar ve onu bilardo masasında boğmaya başlar. James bir bilardo topu alarak adamın kafasına vurur ve onu yere serer. Kız tekrar saldırmaya çalışır ancak James onu vurarak öldürür. Tam o sırada adam bir bilardo sopasıyla James'e vurur ve silahını elinden düşürmesine neden olur, böylece iki adam silah için kavga etmeye başlar. Çaresizce savaşan James, çocuğun kafasını langırt makinesine çarparak onu öldürür. Aniden başka bir çete üyesi pencereden içeri dalar ve James, vurulmamak için adamın kolunu yakalar. İkisi yere düşerek silah için mücadele ederken yuvarlanırlar. Sonunda James baltayı ilk kapan kişi olur ve adamın sırtına saplar, ardından emin olmak için bir de ateş eder. Daha sonra odadan çıkmaya çalışırken lider tarafından köşeye sıkıştırılır ve bıçaklanır. Lider, James'in bedenini nazikçe yere indirirken onun ruhunun arındığını söyler. Hatta ona teşekkür eder, alnını öper ve ayrılır. Çete üyeleri evde dolaşarak etrafa zarar verirken Charlie güvenlik kameralarını izler ve komşuların dışarıda toplandığını fark eder. Kamyonun içinde hala iki çete üyesi vardır ancak komşular hemen onları öldürür.
Bu sırada Mari evin içinde ilerlemeye devam eder, ancak aniden bir çete kadını tarafından duvara savrulur. Kısa süre sonra bir adam da onlara katılır ve Mari'yi yere bastırır. Kadın, Mari'yi önce gıdıklayarak işkence eder, ardından bıçağını çıkarır. Ancak saldırmadan önce komşular gelir ve iki çete üyesini de vurur. Kendine gelen Mari, diğer odalardan gelen silah seslerini duyar ve araştırmaya gider. Merdivenlerin yanında ağır yaralanmış halde yatan Mames'i bulur. Çocuklarına seslenirken Charlie hemen gelir, ancak aynı zamanda çete lideri de ortaya çıkar. Lider, onları vurmak üzereyken Zoe aniden belirir ve onu öldürür. Sonra babasına sarılarak ondan özür diler, ancak James kısa süre sonra hayatını kaybeder. Ardından aile, çetenin geri kalanını öldüren komşular tarafından kuşatılır. Grace, ailenin artık kendilerine ait olduğunu ilan eder ve komşular Mames'in cesedini sürükleyerek götürmeye çalışır. Ardından ailenin geri kalanını bağlamaya çalışırlar. Mari karşı koymaya çalışır, ancak çocuklarını öldürmekle tehdit ettiklerinde teslim olmak zorunda kalır. Mari ve çocukları bantlarla bağlanırken Grace, mahalle sakinlerinin Mames'in ailesinin kazandıkları parayla hava atmalarından bıktığını açıklar. Grup, aileyi infaz etmek için silahlarını hazırlar, ancak önce arınma ve Amerika Birleşik Devletleri için bir dua ederler. Tam o sırada Charlie'nin oyuncağı odaya girer ve herkes dikkatini ona verirken yaralı yabancı geri döner. Bazı komşulara yumruk atarak ya da vurarak onları etkisiz hale getirir ve Grace'i rehin alır. Herkesin silahlarını bırakmasını ve aileyi serbest bırakmasını sağlar, ardından Grace'i serbest bırakır. Sonra Mari'ye bir seçim yapmasını söyler. Grace, hızlı bir ölüm ister, ancak Mari artık şiddeti bitirmek istemektedir. Herkesi oturma odasında oturtur ve geri kalan saatleri sessizlik içinde geçirmeye zorlar. Arınmanın bitmesine sadece birkaç dakika kala Mari, çocukları kontrol etmek için döner, ancak Grace silahını almaya çalışır. Ancak Mari hemen onu yüzüne vurur ve kafasını masaya çarpar. Sonra ona anlaşmayı hatırlatır. O anda sirenler çalar ve arınma gecesinin sona erdiği ilan edilir. Mari, komşuları evinden kovar. Kısa süre sonra polis arabalarının, ambulansların ve itfaiye araçlarının sirenleri duyulmaya başlanır. Radyo, bu yılın şimdiye kadarki en başarılı arınma olduğunu ve silahlar ile güvenlik sistemlerinin büyük satışları sayesinde borsanın rekor seviyelere ulaştığını duyurur.